Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 8. sınıf LGS soru çözüm videolarımızda yine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz yazım kuralları, büyük harflerin ve yazıların sayım yazımıyla ilgili bir soru çözümü yapacağız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye soruyor bana. Sevgili annem, senin kıymetini bir türlü anlayamadım. Ne yaptı? Sevgili annem. Burada bir hitaptan bahsediyoruz. Hitap bildiren sözcükler ne yapar? Büyük harfle başlar. A şıkkını eledim. Geçen hafta Çince öğrenmek için kursa yazılmıştım. Cümlelerimizin başı büyük harfle başlıyor. Çince bir dil ismi olduğu için yine ne olacak? Büyük harfle başlayacak. Papağanım Mıcır kaç gündür konuşmuyor. Şimdi papağanıma ben özel bir isim vermişim. O zaman özel bir isim verdiysem bu ona dair özel bir addır ve benim bunu ne yapmam lazım? Büyük harfle yazmam lazım. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisi yukarıda verilen bilgilerin örneklerinden biri olamaz diye soruyor bana. Hemen bilgilerimize bakalım. Din ve mitoloji ile ilgili özel adlar büyük harfle başlar. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. Gezegen ve yıldız adları ne yapar? Büyük harfle başlar. Hemen sorumuzu çözelim. Özbekçe ve Tatarca dil aileleri aynıdır diyor. Ne demiştik? Dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. O zaman bu bir dil ve lehçe adıydı ve bana az önceki görselde bununla alakalı bir bilgi vermişti. Azeriler de iki devlet tek milletiz dedik. Yine ne yaptık? Millet, boy, oymak adı olan bir isimden bahsediyorum ve büyük harfle başlamış. Peygamberimize vahiy getiren melek Cebrail'dir dedik. Din ve mitoloji ile ilgili sözler büyük harfle başlar dedik. Yine ne yaptık? Din ve mitoloji eledim. Bu dünyada senin yerin çok başkaydı derken buradaki dünya sözcüğü gezegen anlamında, yani terimsel bir anlamda kullanılmadığı için ne yapmaması gerekiyor? Büyük harfle yazmaması gerekiyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu.
Bakalım yazımıyla ilgili olarak aşağıda kurallar ve örnekler belirtilmiştir. Hangisine bir yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Önce kuralı okuyacağım, sonra örneğimi okuyacağım. Kişi adları, soyadları büyük harfle başlar. Bu bir kural. Yunus Emre'nin şiirlerini beğenirim. Yunus Emre bir kişi adı olduğu için A şıkkı doğru. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Sabahları Karabaş'ın havlamasıyla uyanıyoruz. Karabaş nedir? Bizim köpeğimiz ve ona özel bir isim vermişiz. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar demiş bana arkadaşlar. Fen ve Edebiyat Fakültesi. O zaman ne yapmam gerekiyordu? Fakültenin F'si de büyük olmalıydı. Diğer şıkka da bir bakalım. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Osmanlı Devleti Lale Devri diyor. Çağ adı ama C şıkkında fakültenin F'sinin ne olması gerekiyordu? Büyük harfle yazılmış olması gerekiyordu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde hangisinde yazım yanlışı vardır? Hazar Gölü ihtişamıyla görenleri büyülüyor. Şimdi göl, dağ, ova, akarsu, nehir gibi sözcük isimlerin, adlandırmaların ikinci harfi ne yapılıyordu? Büyük harfle başlıyordu. O zaman burada bir yazım yanlışı yok. Bu yıl Dolmabahçe Sarayı'na gitmeyi düşünüyorum derken yine saray, köşk, han gibi sözcüklerin, isimlerin ikinci kelimesi büyük harfle başlıyordu. Bir yazım yanlışı söz konusu değil. Şehrimize Rus ve Yunan turistler akın etti. Rus ve Yunan bir millet adı olduğu için ne yapacak? Yine büyük harfle başlamalı. Fakat uzun ince bir yoldayım türküsü derken özel ada dahil olmayan tablo, türkü, dergi gibi isimlerin ikinci kelimeleri burada olduğu gibi ne yapılır? Küçük harfle başlar. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Mülakat heyeti adayları içeriye ikişerli gruplar halinde çağıracağını ilan etti. Buraya dikkat. Diğerlerini de inceleyeceğiz fakat üleştirme sayılarını arkadaşlar asla rakamla yazmıyorsunuz. Üleştirme sayıları asla rakamla yazılmaz.
A şıkkında bir yazım yanlışı bulduk. Diğerlerine de bir bakalım. 20. yüzyılın en önemli tehlikesi bireylerin hızla yalnızlaşmasıdır. 20. yüzyılda herhangi bir yanlışlık yok. Faruk Bey'in uzattığı çekin tutar kısmında 7100 TL yazıyordu derken 7100 normalde biz ne yapıyoruz? 13, 14, 101, 102, 103 gibi sayı ve rakamları yazarken ayrı yazıyoruz. Fakat nedir? Çekler arkadaşlar birleşik yazılır. Dedeme dedesinden kalan bu halı 155 yıllık, ne yaptım? Ayrı yazdım. Yine bir yazım yanlışı söz konusu değil. Ama A şıkkındaki üleştirme sayılarını ne yapamam? Kesinlikle rakamla yazamam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tarihlerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Haziran'ın 15'inde kardeşimin nişanına yapacağız dedik. Haziran'ın 15'inde devam edelim. Köyümüzde bağ bozumu Eylül ayında olur. Ne yaptık? Net bir tarih bildirmediğim için küçük harfle yazdım. Haftaya cumartesi alışverişe gidelim beraber. Net bir tarih bildirmediği için küçük harfle yazdım. 27 Aralık Ankara için özel bir anlam taşır. Ne yaptık? Rakam olduğu için, sayı olduğu için büyük harfle yazdım. 15'inde yazarken ne yapmam lazımdı? Bunu yazıyla yazmam gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır diye soruyor bana. Fırat Nehri döküldüğü topraklara eşsiz bir bereket katmaktadır. Yine ne demiştik? Nehir, akarsu, göl gibi isimlerin ikinci harfleri büyük yazılmalıydı. Doğru. En sevdiğim kuzenim Ayşe teyzemin kızıdır. Kuzeni olduğu için Ayşe teyzenin t'sini ne yapmamam gerekiyor? Büyük yazmamam gerekiyor. Akrabalık bildirirse teyze, amca gibi isimler, sözcükler küçük yazılır. Ama akrabalık değil de bir ünvan lakap bildirirse büyük yazılmak zorundadır arkadaşlar. Arkadaşlarla mahallemizin sevilen ismi Baba İsmail'i ziyaret ettik. Buradaki Baba İsmail, baba sözcüğü bir akrabalık değil de o kişinin lakabını bildirdiği için ne yaptım? Büyük harfle yazdım. Yayınlanan son resmi gazetede Yeni kaymakamlar atanmış diyor. Şimdi resmi gazete bu bir istisnadır, yıldız attık. Normalde özel ada dahil olmayan dergi, gazete, tablo gibi sözcükler ne yapılır? Küçük harfle yazılır. Fakat resmi gazete bir istisnadır arkadaşlar. Resmi gazetenin her iki sözcüğünün baş harfi de burada olduğu gibi ne yapılmalı? Büyük harfle yazılmalı. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye soruyor bana. Şimdi bakalım. Rize'de dün metreye 100 kilogram yağış düştüğü belirtildi diyor. Şimdi buraya dikkat. Kısaltmalara getirilen eklerle ilgili iki tane kuralımız var. Bunlardan bir tanesi şudur. Eğer kısaltmanızı küçük harfle yazıyorsanız açılış dikkate alınır arkadaşlar. Açılımını düşünerek ek getirmeniz gerekir. Eğer kısaltmanız büyük harfle yazılıyorsa bu sefer kısaltmanın okunuşunu dikkate almanız gerekiyor. Kısaltmanın okunuşu dikkate alınır. Muhsin, o zaman burada A şıkkında metreye derken herhangi bir yanlışlık yapılmamış. Muhsin Bey yeni gömleğini 30 TL 50 KR'ye aldığını söylüyor. Kuruş gibi, lira gibi para birimlerinden sonra nokta konulmaz arkadaşlar. O yüzden B şıkkında bir yazım yanlışımız var. Dünden beri 1100 kilometre yol kat ettiğim için oldukça yorgunum. Herhangi bir yazım yanlışımız yok. Bizi teyzem 37 nolu peronda bekleyeceğini söyleyip telefonu kapattı. Burada olduğu gibi nolu derken ayırma yerine ne yapabilirsiniz? Nokta koyabilirsiniz. O yüzden B şıkkımız ne olmuş oldu? Yanlış yazılmış oldu arkadaşlar.